Bize sürpriz yaptılar. Arkadaşım Eşek şarkısıyla geldiler. Venezuela'dan bize başkent Caracas'tan özel bir konservatuvarın öğrencileri ki bu grup aynı zamanda İtalya'da ve Danimarka'da yapılan yarışmalarda birincilik kazandılar kendi dallarında. Bu arada Alejandro sizleri kendi diliyle selamlamaktan mutluluk duyuyor.
Estoy muy feliz por estar en Turquía y muy contento por expresarle, como las voces blancas, el más sincero saludo y amistad de todos los niños venezolanos a todos los niños turcos.
Biz de bütün güzellikleri, selamları, sevgileri Venezuela'ya gönderiyoruz. ¿Qué piensa da Turquía, Marilena?
Türkiye çok güzel.
Gracias. Ve bu arada hemen söyleyeyim. Venezuela televizyonunda Alejandro şovlara çıkıyor. Marilena ise orada tanınmış bir çocuk oyuncu, hatta Anne müzikalinde anne başrolünü oynamış. Evet, şimdi bu bölümde kendi oyunlarıyla karşımıza geliyor. Venezuela.